Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Cumhuriyet dönemi romanlarından ikinci konumuz olan toplumcu gerçekçi yazar ve eserleri. Eğer bu derste benim söyleyeceğim eserleri iyi öğrenirsek, özellikle şu eserlerin içeriğini bilin, kahramanlarını bilin dediğim eserleri hafızamıza alırsak, bu konuyla ilgili hiçbir problemimiz kalmayacaktır. Önce bu konunun özelliklerinden başlayacağız. Bir toplumcu gerçekçi eseri nasıl tanıyacağız, romanı nasıl tanıyacağız? Bu özellikleri mutlaka bilmemiz lazım. O zaman özelliklerinden başlıyoruz. Toplumcu gerçekçi bakış doğrultusunda işçilerin, dar gelirlilerin dünyası, köydeki yaşam tarzı sunulmuş. Köyden kente göçün ortaya koyduğu sorunlar toplumcu dünya görüşüne uygun olarak sergilenmiş. Burası önemlidir. Toplumcu gerçekçi romanlarının, romanların çoğu arkadaşlar köy temasını işler. Eğer bize Cumhuriyet döneminde köyle ilgili bir metin geldiğinde büyük ihtimal o toplumcu gerçekçi olabilir. E, bu yüzden önemlidir. Toplumcu gerçekçiler budur. İşçi patron sorunları, işçiyle patronlar arasında yaşayan çatışmalar, köylüyle ağalar arasında yapılan çatışmalar, eşkıya sorunu gibi hepsi o toplumun direkt içinde olan, toplumu derinden etkileyen olaylar toplumcu gerçekçiler tarafından romana taşınmışlar. Halkı aydınlatmak düşüncesiyle bazı yazarlar bazı bölgeleri özellikle konu edinmiş. Eserlerde köylü ağızlarına oldukça fazla yer verilmiş. Bu da çok önemlidir. Yani realizmin bir özelliğidir, naturalizmin bir özelliğidir. Yazarlar e, ele aldıkları konuya uygun kahraman seçmişler ve kahramanları da yaşadıkları yörenin ağzıyla konuşturmuşlar. Bu eserlerde siyasi ideolojiler ön plana çıkmış. Yani ideolojik eserlerdir bunlar. Realizmin akımının özelliklerine uygun romanlar yazılmış. Yine realizm yine bu akımda da arkadaşlar ön planda. Evet, geldik şimdi sanatçılarımıza. İlk toplumcu gerçekçi yazarımız Sadri Ertem'dir. Toplumcu gerçekçi ilk yazarlardan birisi. Eserlerinde sanayileşmenin yol açtığı sosyal değişimleri irdelemiş. İşçilerin hayatlarını, geleneksel el sanatlarının çöküşüyle işsizi ve gelirsiz kalan insanların meselelerini, zor durumda kalan küçük üreticilerin hayatlarını ele alan yazılar ve romanlar yazmış. Şimdi nelerini bileceğiz? Bu çıkrıklar duruncayı mutlaka ama mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Özellikle buradaki Sıddık Zade adlı karakter iyi bileceğiz. Roman e, İç Anadolu'da bir Alevi köyünde geçer ve Sıddık Zade'nin e, köylülere uyguladığı uyanıklık, zalimliği anlatan bir romandır. Yine bir köy romanıdır. Mutlaka bileceğiz ve karakteri Sıddık Zade'yi iyi bilmemiz gerekiyor. Bir de buradan yol arkadaşı roman olarak bu ikisini mutlaka bilmemiz lazım. Ki hikaye kısmında anlatmıştık. Bunları da isimlerini bilirseniz güzel olur. Silindir şapka giyen köylü, bacayı indir bacayı kaldır. Ee, önemli bir de bay virgül. Yani üç hikayesini, iki romanını Sadri Ertem'den bilmemiz faydamız olacaktır.
Geldik ikinci Sabahattin Ali. Mutlaka ama mutlaka bilmemiz gerekiyor Sabahattin Ali'yi. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda yazdığı öykülerinde gerçekçi bir yaklaşım sergileyen yazar, zavallı ve cahil köylüler ile kasaba insanlarını gerçekçi bir yaklaşımla anlatmış. Bakın şurada önemli bir not daha söylüyorum. Bunu da notlarınıza mutlaka ekleyin. Normalde Cumhuriyet döneminde daha çok Çehov tarzı denen durum hikayesi anlatmış. Ama Sabahattin Ali'nin öyküleri bunun biraz dışında. O Ömer Seyfettin geleneğini sürdürmüş. Yani olay hikayesine ağırlık vermiş. Bu da bizim için önemlidir. Ömer Seyfettin geleneğini sürdüren bir yazarı sorarlarsa Sabahattin Ali'ye gideceğiz. İlk romanı olan Kuyucaklı Yusuf, ki buradaki Muazzez karakterini, Yusuf karakterini iyi bileceğiz. Edebiyatımızda yazılmış olan ilk kasaba romanıdır. Bu da yine önemlidir arkadaşlar. Yazar bu romanında bir kasabanın toplumsal yapısını bir aşk öyküsüyle süsleyerek anlatmıştır. İçimizdeki Şeytan önemli romanlarından birisi, özetiyle birlikte bilmemiz gerekiyor yine burada. İkinci Ömer'le e, Macide'nin aşkı anlatılır, evlilik sorunları anlatılır yine. Ömer ve Macide içimizdeki şeytanın karakteri. İkinci Dünya Savaşı öncesi İstanbul'da aydınlar arasındaki çatışmaları, Kürk Mantolu Madonna da çok önemlidir. Buradaki Raif Efendi karakterini, buradaki Raif'i, buradaki Ömer ve Macide karakterlerini bilmemiz gerekiyor. Bir aydının çerçevesi ve ailesiyle olan uyuşmazlığı ve bu uyuşmazlığın nedenleri dile getirmiş. Demek ki mutlaka üç romanını iyi bileceğiz e, Sabahattin Ali'den. Öyküler hepsini bilmemiz gerekiyor. Sınavlarda sık sık karşımıza çıkar. Bir de şiir kitabı var. Buraya onu da ekliyorum. Şiir e, konusunda o karşımıza çıkar. Dağlar ve Rüzgar. Dağlar ve Rüzgar. Evet, Dağlar ve Rüzgar da arkadaşlar. E, buraya yazamadım ama çok iyi. Siz onu e, notlarınızı alırsınız. Geldik bir sonraki önemli yazarımıza. Dursun Akçam. Dursun Akçam da önemli toplumcu gerçekçilerden birisidir. Yine köy romanları üzerinde e, durur. Eserlerinde daha çok köyden kente göç, ezilen insanlar, işçiler, köylüler, yoksulluk, e, gelir dağılımındaki adaletsizlikler gibi konular işlenmiş. Eserlerinde iyimser ve mizahi bir dil kullanmış. Güldürürken düşündüren, kara mizah tarzında halk ve köy sorunlarını dile getiren romanlar ve öyküler yazmış. Özellikle biz onun bir eserini bileceğiz. Kanlı Derenin Kurtları. İsmini bilsek yeter. İçeriğini de yine bilmemize gerek yok. Öykülerini de bilmemize gerek yok. Ama Dursun Akçam'dan Kanlı Derenin Kurtları'nı mutlaka bilmemiz gerekiyor.
Geldik bir sonrakine, Samim Kocagöz. Evet, çok önemli arkadaşlar. Dört yıldızlı bir yazarımız. bin dokuz yüz ellide Yeni İstanbul Gazetesi ve New York Herald Tribune Gazetesi'nin ortaklaşa düzenlediği Dünya Hikaye Yarışması'nda Sem Amca öyküsüyle birincilik kazanmış ve bu Sem Amca'yı çok iyi bilmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz kırk dört yılında tamamlayıp bin dokuz yüz kırk sekizde yayımlanan Bir Şehrin İki Kapısı önemli romanlarından birisidir. Toplumcu gerçekçi çizgisini yansıtan ilk romanıdır. Romanlarında nereye anlatıyormuş? Ege bölgesinin köylülerini anlatır. Romanlarından Bir Şehrin İki Kapısı, ilk toplumcu gerçekçi romanı. Yılan Hikayesi. Bu hikayeler hep karşımıza çıkacak. Bu dört tane önemli yılanla başlayan roman var. Bunlardan ilki bu. On Binlerin Dönüşü. Özellikle şu Kalpaklılar ve Dolu Dizgin adımız gibi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir Kurtuluş Savaşı romanıdır. Roman Hasan Tahsin'in Yunanlılara ilk kurşunu atmasıyla başlar. Eğer bir roman özetinde Hasan Tahsin ismini görürseniz o Kalpaklılar ve Dolu Dizgin'dir. Mutlaka iyi bilmemiz gerekiyor. İzmir'in içinden bileceğiz. Eski Toprak, Bir Çift Öküz. Bu romanları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Öykülerinden Telli Kavak, Sem Amca, Cihan Şoförü önemlidir arkadaşlar bunlar. Yağmurdaki Kız, Alandaki Delikanlı. Bunlar da Samim Kocagöz'den mutlaka öykülerinden ihmal edilmeme şartıyla bunları öğrenmemiz gerekiyor. Geldik Necati Cumalı, yine sınavlarda çokça sorulan, karşımıza çokça çıkan yazarlardan birisidir. Asıl mesleği avukatlıktır. Ee, o avukatlıktan edindiği tecrübeler, kendisine gelen o davalardan yola çıkarak hikayelerini, romanlarını, tiyatrolarını yazmış. Yani yaşadığını, gördüğünü romanlaştırmış, hikayeleştirmiş, tiyatroya dökmüş bir yazardır. Aynı zamanda önemli de bir şairdir. Köy ve köylü sorunları ele alırken gerçekçiliği sadece köylüyü devlete kışkırtacak veya sadece en uçtaki kötü örnekler ortaya koyacak şekilde yazmadı. Yapaylığa düşmeden, siyasi amaçlara alet etmeden, illaki devlet ve rejime, rejime kışkırtma amacı gütmeden olayları gerçek hayattaki gibi doğal düzleminde olumlu ve olumsuz yanlarıyla birlikte ortaya koydu. Yani gerçekçi bir yazar. Eserlerindeki tipler, karakterler, olaylar, duygular tanıdık bildiğimiz kişilerdir. Yine onun en önemli eserlerinden birisi bir şiir kitabıdır. Harbe Gidenlerin Şarkısı kitabıyla toplum sorunlarına duyarlılık gösteren şiirleri dikkat çekmeye başladı. Şimdi şu söylediğim şiir kitaplarını mutlaka bilmeniz lazım. Kızılçullu Yolu, Harbe Gidenlerin Şarkısı, İmdatla Gelen ve Yağmurlu Deniz. Mutlaka bileceğiz arkadaşlar. Romanları bizim için çok önemlidir. Tütün Zamanı, Zeliş. Burada bir tane de Acı Tütün. Bunlar e, tütün üçlemesi diye geçer. Tütün Zamanı, diğer adı Zeliş, Acı Tütün, Yağmurlar ve Topraklar. E, mutlaka bilmemiz lazım. Bir de Viran Dağlar. Evet, Tütün Zamanı, diğer adı Zeliş, Acı Tütün, Yağmurlar ve Topraklar, Viran Dağları mutlaka biliyoruz. Hikayelerden üç tanesini Susuz Yaz. Bu hem tiyatrodur arkadaşlar hem de öyküdür. Aynı zamanda bu filme de aktarılmıştır. Önemli bir köyü anlatan, köy sorunlarını anlatan bir hikaye ve tiyatrodur. Ay Büyürken Uyumam, bir de Dila Hanım'ı mutlaka bileceğiz. Tiyatroları çok önemlidir. Susuz Yaz'ı defalarca sınavda sordular. Nalınlar önemli. Mutlaka bilmemiz lazım. Boş Beşik, Mine, Kristof Kolomb'un yumurtasını mutlaka ama mutlaka Necati Cumalı'dan bilmemiz gerekiyor. Geldik Kemal Tahir. Edebiyatımızda üç Tahirler var. Bu üç Tahir, üç Kemaller var. Üç Kemallere dikkat etmemiz lazım. Orhan Kemal, Yaşar Kemal ve Kemal Tahir. Bak bu Kemal Tahir şu isminden de hatırlayın. Tarihi romanlarıyla ünlü. Ta, içinde tarih kelimesi de var. Bu Kemal Tahir demek ki tarihi romanlar yazacak ve eserlerinde Çorum ve Çankırı yörelerini anlatacak. Öbür iki Kemal'imiz ise Çukurova yöresini, Adana yöresini anlatacaklar. Tarihi romanları ağırlık verdi ve ilk önemli eseri olan dört bölümlük Göl İnsanları onun hem tek öykü kitabıdır hem de ilk eseridir, bizim için önemli. Sığırdere ve onun devamı olan Kör Duman. Demek bunlar da köy romanıdır. Devamı Çorum'un Yamören köyünden Kamil'in serüvenini merkez alarak köylünün sorunlarını, etik değerlerini, köyün ekonomik yapısını, tarih içindeki bağlarını koparmadan işledi. Önemlidir. Mütareke dönemi İstanbul'un konu alan çok önemlidir. Ee, Esir Şehir üçlemesi diye geçer. Esir Şehir'in insanlarından sonra yayımladı olan Kör Duman ki devamı Sığırdere'ydi. Eşkıyalık olgusunu eğindi, rahmet yolları kesti, önemli. Çorum bölgesi insanları anlatan roman üçlemesinin ilki olan Yedi Çınar Yaylası, Büyük Mal, Köyün Kamburu onun çok önemli eserleridir. İyi bileceğiz arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış beş yılında en ünlü romanı Yorgun Savaşçı yazıyor ki buradaki Cehennem Topçu Cemil'i iyi bilmemiz lazım. Yüzbaşı Cemil diye geçer. Çok karşımıza çıkacak arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu ele aldığı Devlet Ana, Kerim Devlet kavramını ortaya çıkar. Bu Devlet Ana da yine çok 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 önemlidir. Demek ki Sığırdere, Kör Duman birbirinin devamı köy romanları mutlaka biliyoruz. Eşkıyalık temasını, temasını işledi, rahmet yollarını mutlaka biliyoruz. Köyün kamburunu bilmemiz lazım. Yedi Çınar Yaylası. Hele şu Kurt Kanunu çok önemlidir. Atatürk'e İzmir suikastı anlatılır. İzmir suikastı diye Kurt Kanunu'nu çok iyi bilmemiz lazım. Devlet Anan'ı çok iyi bileceğiz. Yorgun Savaşçı çok çok önemli. Yol Ayrımı ki bunlar üçlemedir. Yol Ayrımı, Esir Şehrin İnsanları, Esir Şehrin Mahpusu ve bu üç romanın da ortak karakteri Kamil Bey'dir. Kamil Bey'i mutlaka bilmemiz gerekiyor.
Kelleci Mehmet, Bozkır'daki Çekirdek önemlidir, köy enstitüleri anlatılır. Büyük Mal, Namusçular, Karılar Koğuş. Bakın bütün romanları önemli arkadaşlar. Yani ihmal edilmemesi gerekiyor. Kemal Tahir maalesef sınavlarda çok çıktığı için bu eserlerin hepsini bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Geldik Kemal Bilbaşar. Yani Kemal Bilbaşar'dan e, toplumcu gerçekçi olduğunu, köy romanları yazdığını bilelim. Bir de onun üç tane eserini bileceğiz. Cemo, Memo bir köy romanıdır ki ödüllü romanlardır bunlar. Dersim İstihanı'na da değinir bu romanlarında. Bir de Başka Olur Ağalara Düğünü. Başka bir şey bilmemize gerek yoktur. Hikayeleri e, ne dikkat etmeseniz de olur. Geldik Mustafa Makal. Bakın bu çok önemlidir. Köy edebiyatının babası kabul edilir. Köy edebiyatının ilk büyük sanatçısıdır. Bu yüzden bin dokuz yüz ellilerde köy edebiyatını başlatmıştır der. Bizim için bir anlatı da diyebiliriz buna, bir roman da diyebileceğimiz Bizim Köy eseriyle çok ünlüdür. Bu bizim için önemlidir arkadaşlar. Tek eseri zaten Mahmut Makal köy edebiyatını başlatan adam, köy edebiyatının babası, tek eseri Bizim Köyü mutlaka bilmemiz gerekiyor. Geldik Rıfat Ilgaz. Rıfat Ilgaz'ı biz Hababam sınıfından biliyoruz. Lakabı ise o da bizim için önemli. Stepne diye bir lakabı var ki e, Hababam sınıfını bu lakapla, e, bu takma adla yazmıştır. Bunu iyi bilmemiz gerekiyor. Özellikle bin dokuz yüz kırklı yıllarda yoksulların yaşamını anlattığı şiirleriyle ki kendisini şair görür. Mutlaka bunun Kara Kılçık, Yarenlik, Sınıf, Yaşadıkça'yı adımız gibi bilmemiz lazım. Toplumcu gerçekçi şairlerin önemli temsilcilerinden oldu. Sabahattin Ali ve Aziz Nesin'le mutlaka arkadaşlar bunu bilelim. Marko Paşa dergisini çıkardı. bin dokuz yüz elli altı yılında İlhan Selçuk'un çıkarmış olduğu Dolmuş dergisinde bir hikaye serisi olarak Hababam Sınıfı romanını yayımladı. Mizahi romanlarında da Stepne takma adını kullandı. O zaman Hababam sınıfını bileceğiz arkadaşlar. Bizim Koğuş, Karartma Geceleri çok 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 önemlidir. Buradaki Türkçe öğretmeni Mustafa Ural'ı iyi bileceğiz. Türkçe öğretmeni Mustafa Ural bizim için önemli. Meşrutiyet Kıraathanesi, Yıldız Karayer, mutlaka bu altını çizdiğim romanları iyi bileceğiz. Hikayelerinden Don Kişot İstanbul'da bizim için önemli olan budur. Bunu bilmemiz lazım. Demek ki şu üç tane şiir kitabı, Kara Kılçık, Yarenlik, Sınıf Yaşadıkça dört tane pardon şiir kitabını, bir, iki, üç, dört tane, beş tane romanını bilmemiz lazım. Bir tane de hikayesini mutlaka Rıfat Ilgaz'dan bilmemiz gerekiyor. Geldik Abbas Sayar. Bir köy romancısı olduğunu yine mutlaka bilelim. Ee, böyle güçten düşmüş, doğaya bırakılan atları anlattığı bir sembolik eser olan Yılkı Atı ve bu Yılkı Atı'ndaki Kır Abbas karakterine, Kır Abbas ve İbrahim karakterini, İbrahim diye geçer, mutlaka bilmemiz gerekiyor. Çelosunu, bir de Can Şenliği'ndeki Hüseyin Ağa'yı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hüseyin Ağa karakteridir bunlar. Demek ki Yılkı Atı'nda iki karakteri, Can Şenliği'nden bir karakteri, Çelo'dan da bir karakteri bilmemize gerek yok. Bu üç eserini bilsek Abbas Sayar'da gelecek soruları rahat bir şekilde yaparız. Muzaffer İzgi edebiyatımızın önemli mizah e, romancılarından, hikayecilerinden birisidir. Mizahçı olduğunu bileceğiz. En önemli romanları film aktarının üç Arka yirmi beş, Zıkkımın Köküdür. Bunları iyi bileceğiz. Bunun dışında Gecekondu, Halo Dayı ve İki Öküz, Üç Halka yirmi beş, İş Adası, e, İt Adası pardon, Matador Mahmud'u mutlaka bileceğiz. Bir de Zıkkımın Kökü. Öykülerinden Bando Takımı, Donumdaki Parayı bilmemiz gerekiyor. Tiyatrolarından İnsaniyettin, Reçetesi Peçete, e, bir de Lütfen Kızımla Evlenir Misiniz? Bunlar Muzaffer İzgi'den mutlaka bilinmesi gereken eserlerdir arkadaşlar. Geldik Yaşar Kemal'e. Yaşar Kemal edebiyatımızın gelmiş geçmiş en büyük romancılarından bir tanesidir. Yine iyi bilmemiz gereken e, sanatçılardandır. Romanlarında Anadolu'yu, özellikle Çukurova'yı anlattığı için neymiş lakabı? Çukurova romancısı. Çok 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 önemli. Konularını Toroslardan kalkıp Çukurova'ya pamuk ırgatlığına gelenlerin dertleri, çeltik tarlalarıyla zengin olan ağalar, hastalıktan kırılan ölen köylüler, düzene ve ağalara baş kaldıran yoksul köylüler arasından seçer. bin dokuz yüz elli ikide ilk öykü kitabı olan Sarı Sıcak çok önemli öykü kitabı diye bilmemiz lazım. bin dokuz yüz elli beşte ise bugüne dek kırktan fazla dile çevrilen en önemli romanı İnce Mehmet. İnce Mehmet'in dağa çıkıp eşkıya olması ve Abdi Ağa'yı öldürmesi anlatılır. Demek ki buradaki Abdi Ağa karakterini iyi bileceğiz İnce Mehmet'te. Türk Edebiyatı'nın önemli röportaj yazarları arasında sayılır ki şu röportajlarını çok iyi bilmemiz lazım. Bu Diyar Baştan Başa, Allah'ın Askerleri, Çukurova Yana Yana, Yanan Ormanlarda elli Gün ve Peri Bacaları çok önemlidir. Pek çok yapıtında Anadolu'nun efsane ve masallarından bahsetmiş ki soru kökünde efsane ve masallarını romanlaştırmış derse buraya gitmemiz lazım. Nobel Edebiyat Ödülü'ne aday gösterilen ilk Türk yazarımız olmuş. Demek ki İnce Mehmet'i bileceğiz. Teneke'yi bilmemiz gerekiyor. Dağın Öte Yüzü üçlemesini iyi bilmemiz gerekiyor. Orta Direk, Yer Demir, Gök Bakır, Ölmez Otu ve buradaki Meryemce karakteri. Meryemce, üçünün de ortak karakteridir. Akçasaz'ın Ağaları dizisi, bu dizilerin isimlerini de bilmemiz lazım arkadaşlar. Demirciler Çarşısı Cinayeti, Yusufçuk Yusuf. Höyük'teki Nar Ağacı, Kimsesik üçlemesi çok önemlidir. Yağmurcuk Kuşu, Kale Kapısı, Kanın Sesi. Ağrı Dağı Efsanesi, efsane üçlemeleri, Binboğalar Efsanesi, Çakırcalı Efe, Filler Sultanı ile Kırmızı Sakallı Topal Karınca çok önemli. Al Gözüm Seyreyle Salih, Kuşlar da Gitti, Deniz Küstü. Bakın bu çok önemli. Ee, çok karşımıza çok çıkacak. Yılanı öldürseler, bakın bir yılanlı roman burada çıktı. Bakın bu da bizim için önemli.
Bir Ada Hikayesi üçlemesi, Fırat suyu kan akıyor baksana, Karıncaların su içti, tan yeri horozları. Atamıyoruz bir şey. Yaşar Kemal çok önemli. Bu eserlerin hepsi karşımıza çıkabilir. Mutlaka Yaşar Kemal'e çok önem vererek bütün eserlerini arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Evet, geldik Faik Baysal. Faik Baysal hikaye ve romanların konudan daha çok çocukluğunu geçirdiği Adapazarı çevresinden almış toplumcu gerçekçi bir yazardır. Biz neyi bileceğiz? Sarduvan'ı bilmemiz gerekiyor. Rezil Dünya'yı bilmemiz gerekiyor. Yüz temel eser içinde yer alan Dirina'nın son gününü bilmemiz gerekiyor. Öykülerini bilmeseniz olur. Faik Baysal'dan üç eser bizim için yetecektir arkadaşlar. Geldik Vedat Türkali'ye. Biz onu bir diziden tanıyoruz. Fatma Gül'ün suçu ne? Fatma Gül'ün suçu ne? Vedat Türkali'nin tiyatrosudur. O da aklımızda bulunsun. Toplumcu gerçekçi olduğunu, kırkın üzerinde senaryo yazdığını, üç filmi de yönettiğini de bilelim kendisine. İlk romanı Bir Gün Tek Başına çok önemli, çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bir Gün Tek Başına bileceğiz. Tek Kişilik Ölümü bileceğiz. Yeşilçam dedikleri Türkiye'yi bileceğiz. Bir de tiyatrosu Fatma Gül'ün Suçu Ne'yi bilirsek, Vedat Türkali'den soru gelirse mutlaka yaparız onu. Geldik bir sonrakine arkadaşlar. E, Talip Apaydın. Önemli bir köy romancısıdır. Köy romancısı olduğunu mutlaka oradan bileceğiz biz. Hangi eserler? Sarı Traktör toplumcu gerçekçilerin çok önemli bir romanıdır. Buradaki Arif karakterini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Yarbükü, Emmoğlu bizim için çok önemli ve Tütün Yorgunu. Bunu acı tütünle karıştırmamamız gerekiyor. Ee, yani Necati Cumalı'nın eseriyle karıştırmamamız gerekiyor. Bu yüzden mutlaka Tütün Yorgunu'nu, Yarbükü'yü, Sarı Traktör'ü, Emmoğlu'nu bilmemiz gerekiyor. Öykülerini bilmeseniz de olur arkadaşlar. Geldik bir sonraki önemli Kemal'e, Orhan Kemal'e. Asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü'dür. İyi bileceğiz. Orhan Kemal adını ilk kez bin dokuz yüz kırk ikide kullanmış. Romanlarında Çukurova'da yaşayan, şurası anahtar kelimesidir. Bakın arkadaşlar, çoğu soruyu buradan yapacağız biz. Yaşayan tarım ve fabrika işçilerin sorunlarını işledi. Daha sonra İstanbul'daki gurbetçilerin, kenar mahalle insanlarının, işçilerin dünyasını yansıtmaya çalışan eserler yazdı. Kimi eserlerinde hayatının bir bölümünü geçirdiği cezaevlerinden aldığı izlenimleri anlattı. Diyaloğa çok fazla ağırlık verdi, çok önemlidir. Öykülerinde kişilerin ruhsal durumlarını uzun anlatımlar yerine konuşmalarla vermeyi tercih etti. Çukurova'nın toplumsal ve ekonomik yapısını bereketli topraklar üzerinde çok önemlidir. Buradaki İflassızın Yusuf'unu çok iyi bilmemiz lazım. Pehlivan Ali'yi çok iyi bilmemiz lazım. Vukuat var, Hanımın Çiftliği, bunlar bir seridir. Kanlı Topraklarla birlikte buradaki Güllü karakterini çok iyi bilmemiz lazım. Eskici ve Oğulları, yani şu eserler adımız gibi bilmemiz gereken önemli karakter.
E, önemli karakterler barındırıyor ve önemli romanlardır. Murtaza adlı romanında işine körü körüne bağlı bir bekçiyi anlatır. Çok önemlidir. Kardeş Payı ile bin dokuz yüz elli sekizde, Önce Ekmek'le bin dokuz yüz altmış dokuzda Sait Faik armağanını aldı ki ödüllü eserleri karşımıza çok çıkacak önemli hikaye kitabıdır bunlar. yetmiş ikinci Koğuş oyunuyla çok önemli bir tiyatrosudur. Ankara Sanatseverler Derneği'ce en iyi oyun seçildi. Şu Baba Evi, Avare Yıllar ve Cemile otobiyografik romanlarıdır. Bu romanlarını Küçük Adamın Notları adıyla yayınlamıştır. Otobiyografik olarak bu altını çizdiğim üç romanı bilmeniz lazım. Murtaza'dan az önce bahsettik. Es-, Eskici ve Oğulları bilmemiz gerekiyor. Bereketli Topraklar Üzerine, Hanımın Çiftliği, Gurbet Kuşları, Devlet Kuşu, Vukuat var. Kanlı Topraklar mutlaka bilmemiz gerekiyor. El Kızı, bir de Tersine Dönen Dünya. Bu altını çizdiklerimi mutlaka bilmemiz lazım. Öykülerinden Ekmek Kavgası, Çamaşırcının Kızı, yetmiş ikinci Koğuş, Grev, çok önemli, Kardeş Payı arkadaşlar. Küçükler ve Büyükler önemli, yine karşımıza çok çıkacak. Evet, bir de tiyatrolarından üçünü de mutlaka bilmemiz lazım. İşte bu altını çizdiğim bu eserleri iyi bileceğiz. Üç Kemal'leri çok iyi bilmemiz gerekiyor. Orhan Kemal, Yaşar Kemal ve Kemal Tahir maalesef eserleri çoktur. Bunları ihmal etmeden bir an önce arkadaşlar öğrenmemiz gerekiyor. Evet, geldik bir sonraki sanatçımıza. Aziz Nesin önemli bir mizah yazarıdır. Mizahi öyküleri de dünyaca tanınan bir yazar oldu. yirminci yüzyılın Nasrettin Hocası kabul edildi. Bedia Nesin takma adıyla şiirler yazdı. Bir grup arkadaşıyla Marko Paşa dergisini çıkarttı söyledik. Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz romanıyla ödül aldı ki çok önemlidir. Evet, bu özelliklerini bileceğiz. Bir de mutlaka Zübüğü, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz'ı, Gol Kralı Sait Hop Sait'i mutlaka iyi bilmemiz lazım. Bir de mektup tarzında yazılan Şimdiki Çocuklar Harikayla Tatlı Betüş'ü mutlaka Aziz Nesin'den bilmemiz gerekiyor. Geldik bir sonraki sanatçımıza, Fakir Baykurt. Çok önemli bir köy romancısıdır. Köy romancıların gelmiş geçmiş en büyüklerinden bir tanesidir. Ee, köy romancısı olduğunu bileceğiz. Özellikle de bin dokuz yüz elli sekiz yılındaki ilk romanı Yılanların Öcü'yle iyi bilmemiz lazım. Yılanların Öcü'ndeki bu Kara Bayram, Haceli karakterlerini çok iyi bilmemiz lazım. Irazca karakterini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Haceli, Irazca, Kara Bayram. Irazca'nın dirliğini çok iyi bileceğiz. onuncu köyü mutlaka bilmemiz lazım. Amerikan sargısını, tırpanı, hele bu kaplumbağalardaki Rıza öğretmeni çok iyi bilmemiz lazım. Ee, Ankara'nın Tozok köyünde, bir Alevi köyünde geçen bir olayın anlatıldığı çok önemli bir romandır. Çok iyi bileceğiz. Kara Ahmet Destanı'nı yine buradan çok iyi bileceğiz. Hikayeleri bilmemize gerek yok. Ama bunları mutlaka arkadaşlar çok iyi bilelim. Bir de buraya eğer romanlarını Eşekli Kütüphaneci eklerseniz güzel olur. Eşekli Kütüphaneci. Evet, bunlar da Fakir Baykurt'un mutlaka bilinmesi gereken arkadaşlar romanlarıdır. Geldik İlhan Tarus. Kendisi savcıdır. Savcı ve yargıç olarak görev yaptığı için yaşadığı olaylardan iki tane önemli roman çıkartmış. Bir Yeşilkaya Savcısını bileceğiz. Bir de Hükümet Meydanı'nı bilmemiz İlhan Tarus için yetecektir arkadaşlar. Evet, Halikarnas Balıkçısı asıl adı Cevat Şakir Kabaağaçlı'dır. E, Halikarnas da Bodrum'un eski adıdır. Eğer bir romanda Bodrum'dan bahsediyorsa o mutlaka Halikarnas Balıkçısı olur. Yazılarında Bodrum'un antik çağlardaki ismi olan Halikarnas isminden dolayı Halikarnas Balıkçısı olarak e, karşımıza çıktı. Konularını Ege ve Akdeniz'in kıyı ve açıklarında yaşayan denize tutkun insanların hayatlarından esinlenerek çıkardı. Anılarını Mavi Sürgün'de anlattı. Bu Mavi Sürgün çok karşımıza çıkacak. Aganta Burina Brunata'yı çok iyi bileceğiz. Buradaki Mahmut karakterini, Fatma karakterini iyi bilmemiz lazım. Uluç Reis, Turgut Reis, Deniz Gurbetçiler, Ötelerin Çocuğu, Bulamaç hepsini bilmemiz gerekiyor. Hikayelerinden Ege'nin Dibi, Ege Kıyılarında, Merhaba Akdeniz, Yaşasın Deniz, Gülana'da mutlaka ama mutlaka bilmemiz gereken arkadaşlar. Bunlar da hikayedir. Geldik Erol Toy. Erol Toy, Vehbi Koç'un hayat öyküsünü anlattığı İmparator romanıyla ünlenmiştir. Onu iyi bilmemiz lazım. Özellikle Kör Düğüm adlı romanıyla saygın bir yazar olarak kabul edilmeye başlanıyor. Yani Toprak Acıkınca'yı, Acı Parayı, Azap Toprakları, İmparatoru ve Kör Düğüm'ü bilmemiz gerekiyor. Öykülerini bilmesek de olur arkadaşlar Erol Toy'dan. Geldik Osman Şahin. Bu da bizim son yazarımız, göreceğimiz son yazarımız. Önemli bir yine e, köy romancılarından birisidir. Ezilen insanları anlattı. İşçiler, yoksul köylüler, burjuva emekçiler için hikayeler yazdı. Başaklar Gece Doğar önemli romanlarından birisidir. Bir Acente Mirza'yı bilmemiz gerekiyor. Bir de Kanatları Yamalı Kuşu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani bu toplumcu gerçekçi romancıları mutlaka buradan bilmemiz gerekiyor. Evet, böylece toplumcu gerçekçi romancıları bitirmiş olduk. Ee, gelecek dersimizde eğer zamanımız olursa e, romanların içeriklerine arkadaşlar giriş yapmış olacağız. Gelecek derste görüşmek üzere.